Evet çocuklar, sorularımızla devam edelim. Şimdi iki tane test çözeceğim size. Bir videoda birini anlatacağım. Diğerinde de diğer videoda da diğer testi işleyeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Karışık çözeceğim birazcık arkadaşlar. Ne diyor? Yukarıdaki öğrencilerden hangisi vakıf sistemi hakkında yanlış bilgiye sahiptir? Hemen bakalım. Vakıf yoksullara yardım eder mi? Vakıflar arkadaşlar. Evet. Eğitim faaliyetlerini gerçekleştirir mi? Evet. Halkın sağlık sorunları ile ilgilenir mi? Evet. Zaten çıktı. Ali ne demiş? Asker yetiştirir. Asker yetiştirme görevi vakıflara mı ait arkadaşlar? Hayır. Asker yetiştirme görevi kime ait? Komutanlığa, yani hiç alakası yok arkadaşlar. Ne yapacağız? Cevabımız Denizli olacak. Tamam mıyız? İkinci sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Yukarıdaki cümlelerden hangisi vakıf sistemi hakkında yanlış bilgi verir? Birinci öncülümüze bakalım. Dil, din, ırk ayrımı yapılmadan hizmet götürülür. Evet, doğrudur. Eğitim, sağlık, ulaşım gibi ihtiyaçlar karşılanır. Doğrudur tabii ki. Dayanışma ve yardımlaşma duygusu hakimdir vakıf sisteminde kesinlikle. Yine cevabımız çıktı. Ne diyor? Vakıf kuran kişiler gelirlerini artırma amacıyla vakıf kurarlar. Hayır arkadaşlar, vakıf kuran kişiler gönüllülük esaslı zaten kendi gelirlerini artırma gibi bir amaçları yok. Tam tersi insanlara yardımcı olmaya çalışıyorlar. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Şimdi diğer sorumuz neymiş? Hemen bakalım. Ne diyor? Kızılay hakkında verilen numaralı ifadelerden hangisi yanlıştır? Kızılay'la ilgili. Bir hayır kurumu mudur Kızılay? Evet arkadaşlar. Osmanlı Devleti zamanında yaralı ve hasta askerlere yardım etmesi için devlet tarafından kurulmuştur. Evet, doğru arkadaşlar. Lösemi konusunda halkı bilinçlendirme çalışmaları yapar Kızılay. Lösemi diyor. Lösemi arkadaşlar, lösemi ile ilgili hangi kurumumuz etkiliydi? LÖSEV'di tabii ki. O yüzden cevabımız Ceyhan olacak. Ne demiş Kızılay'da dördüncüde? Savaşta, doğal afetlerde ve salgın hastalıklarda halka destek verir Kızılay. Doğrudur. Lösemi ile ilgili arkadaşlar LÖSEV'e gideceğiz direkt. Şimdi dördüncü sorumuzla devam edelim. Dördüncü sorumuz ne diyor? Öğrencilerin verdiği bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Ne demiş öğrencimiz? Akut doğal afetlerde zor durumda kalmış, kurtarılmayı bekleyen insan ve hayvanlara gönüllü olarak yardım edermiş Akut. Doğru.
Evet arkadaşlar, doğru tabii ki. Tema erozyonla mücadele eder, ağaçlandırma yapar, halkı bilgilendirir, doğal varlıkların korunması için devlete destek verir. Bu da doğru. Zaten hangi bilgilere ulaşılabilir diyor. LÖSEV, lösemi hastası çocukların her türlü ihtiyacını karşılar. Vakfa bağış yapanların desteğiyle çocuklara gönüllü olarak yardımlarda bulunur. Bu öğrencimizi de okuduk. Öğrencilerin verdiği bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? İlk öncülümüz diyor ki sivil toplum kuruluşları topladıkları bağışlarla ihtiyacı olanlara gönüllü olarak yardım eder. Evet, gönüllülük esastı zaten söylemiştik. Sivil toplum kuruluşları halkı bilgilendirir mi? Evet, bak temada ne diyor? Halkı bilgilendirir. Sadece tema için değil tabii ki bu. Ne diyor üçüncü öncülümüz? Sivil toplum kuruluşları devlete destek olur. Yine burada bakın devlete destek verir diyor. Yani üç öncülümüzde olduğu için cevabımız Denizli seçeneği olacak arkadaşlar. Beşinci sorumuzda ne yapalım? Devam edelim. Ne diyor? Sigara, uyuşturucu, kumar, teknoloji bağımlılığı konusunda mücadele veren sivil toplum kuruluşu aşağıdakilerden hangisidir? Direkt cevabı verdiniz siz de arkadaşlar, değil mi? Hangisi olacak? Sigara, uyuşturucu, kumar, teknoloji bağımlılığı hakkında tabii ki Yeşilay olacak arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? Adana seçeneği olacak. Altıncı sorumuzla devam edelim. Ne diyor? Toprak erozyonu, çölleşme, doğal varlıkların korunması ve iklim değişikliği konularında yeni araştırmalar yapan sivil toplum kuruluşu aşağıdakilerden hangisidir? A. Yeşilay, B. Kızılay, C. Tema, D. Akut. Hangisi olacak arkadaşlar? Ne diyor? Toprak erozyonu, çölleşme, doğal varlıkların korunması diyorsa tabii ki Tema olacak. Yani C seçeneği. Yedinci sorumuza bakalım. Bakalım yedinci sorumuz bize ne soruyor? Yukarıdaki şemayı sivil toplum kuruluşlarının amaçlarını anlatmak için tamamlamak isteyen bir öğrenci aşağıdakilerden hangisini yazamaz? Yani sivil toplum kuruluşlarının amacı değildir gibi bir soru soruyor bize. Hemen bakalım ne diyor arkadaşlar? A. Toplumsal sorunlar için çözümler üretmeye çalışmak ve bu çözümleri uygulamaya koymak. Tabii ki. B. Halktan ihtiyaçlarının karşılanması için zorla para toplamak. Sivil toplum kuruluşları halktan zorla para toplar mı arkadaşlar? Hayır, asla böyle bir şey yok. Bolu tabii ki, ama diğerlerine de bakalım hemen. Doğal afetlerde halka en kısa zamanda ulaşarak gerekli yardımı sağlar sivil toplum kuruluşları. Evet. Kamuoyu oluşturma yoluyla bireylerin taleplerinin dikkate alınmasına yardımcı olmak. Bu da vardır tabii ki. Cevabımız ne olacak? B olacak. Zorla para almak gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. 8. sorumuzda devam edelim. Yukarıdaki doktorun destek verdiği sivil toplum kuruluşu Aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım ne demiş? Boş zamanlarımda lösemi hastası olan çocukların tedavisi için gönüllü çalışıyorum. Halkı bilinçlendiriyorum. Çocuklar için oyuncak yapıp satıyorum. Gelirini çocuklar için harcıyorum. Çocuklar diyorsa, lösemi hastası diyorsa ne olacak? Hemen bakalım. A. LÖSEV, B. Tema, C. Akut, D. Yeşilay. Hemen siz de benim gibi ne yaptınız? A. LÖSEV dediniz değil mi arkadaşlar? Diğer sorumuzla devam edelim. Şimdi 9. sorumuz. Bir okuma metni var. Bir okuyalım bakalım ne diyor? Vakfet, yaşa, yaşat. Kalem tıraşınızı sınıfınızın öğretmen masasına bıraksanız ve deseniz ki arkadaşlar bu kalem tıraşı sınıfa armağan ettim. Kalem tıraşı olmayan kalemini bununla açabilir. İşte minik bir vakıf hizmeti sundunuz demektir. Hani caddelerde arada bir görürsünüz. Bir bardak su bile marketlerde, büfelerde parayla satılırken bazı işyerlerinin önünde eski adıyla sebil denilen su makineleri bulunur. Gelip geçen oradan kana kana su içer. O dükkanın veya mağazanın sahibi de su vakfetmektedir. Vakıf kültürünün tarihi çok eskilere dayanır. Tarihte ilk vakıflar herkesin birlikte ibadet ettiği mekanlarda başlamış, sonradan birçok sosyal alanı içine alarak genişlemiştir. Yüzyıllarca dil, din, ırk ve statü farkı gözetmeksizin fertler arasında onurlu bir yardımlaşma ve dayanışma yoluyla hayırdan hayrata, hayrattan hayata köprü atan vakıf kurumu, Cumhuriyet'in ilanından sonra Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün sorumluluğuna bağlanmıştır. Okuma metnimiz bu. Bakalım ne diyor? Yukarıdaki okuma parçasına göre vakıflarla ilgili çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Hemen bakalım ilk öncülümüzde ne diyor? Geçmişten günümüze insanlar sosyal yardım, dayanışma ve güvenlik ihtiyaçlarını gidermek amacıyla kurumlar oluşturmuşlardır. Geçmişten günümüze, evet arkadaşlar ne diyor? İslam devletlerinde ilk vakıflardan bahsetmiştik. Günümüzde de Cumhuriyet döneminde de Vakıflar Genel Müdürlüğü adını almıştı. O zaman ilk öncülümüz olacak mı? Tabii ki de. İkinci öncülümüz ne diyor? Günümüz modern toplumlarında tesis edilen sosyal yardım ve sosyal güvenlik uygulamaları geçmişte İslam toplumlarında vakıf müessesesi tarafından gerçekleştirilmiştir. İkinci öncülümde olur arkadaşlar. Geçmişten günümüze zaten devam ediyor dedik. Üçüncü öncülümüz ne diyor? Vakıf bireylerin yardımlaşma amacıyla sahip oldukları servet veya gelirin Servet veya gelirin bir kısmını gönüllü olarak kamu yararına harcamasıdır. Bu da tabii ki olacak arkadaşlar. Zaten gönüllülük esastır. Defalarca söyledik. Çok önemlidir. Buna dikkat edelim. O zaman cevabımız ne olacak? Birinci öncülümüzde, ikinci öncülümüzde, üçüncü öncülümüzde olduğu için cevabımız Denizli seçeneği olacak arkadaşlar. Bu testte sorularımız bu kadar. Diğer testte arkadaşlar sorularımıza ne yapacağız? Devam edeceğiz.